Acaba Ataberk nerede? Burada mı? Yok. Burada mı? Yok. Burada mı? Yok. Acaba nerede? Aha, burada.
Hayır ben. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte normal böyle simsimsi video çekeceğiz. Ve yanımızda misafir olarak Kerem var. İşte Kerem.
Tamam. Evet.
Hesabın var değil mi Kerem Hero?
Evet.
TR.
Evet, hesabı.
Ama Hero'su yani TR'si büyük.
Evet.
Ve ben.
Ben hala.
Şimdi de Kerem var.
Evet. Neyse. Evet. Bugün ne yapıyoruz?
Hadi gelin şimdi nereye mi gidiyor? Arkadaşlar siz biliyor musunuz benim tabletimin New Clip geldi. Bakın New Clip. Yeni kılıf. Açık alttaki linkten şu hali dolardan satın alabilirsiniz. Kaç liraydı Kerem?
Hangisi?
Linkte kaç liraydı bunlar?
Hangileri?
10 dolar mıydı ya? Arkadaşlar bu 10 Türk lirası oluyor.
Hayır. Arkadaşlar bu 20 dolar.
Evet.
Şu ise
Ama biz size ucuza satacağız.
120 dolar.
Bak arkadaşlar bakın bu kaç lira?
Hayır. Yok, 240 dolar arkadaşlar. Şu kılıf 240. Bu yani iPad.
Tablet 2000.
Evet.
2000 oldu ya. Hadi hadi hadi.
2000 euro. Şu arkadaşlar.
Kerem videoyu durdur.
Şu tablet 2000 euro.
Videoyu durdur.
Ne?
Videoyu durdur.
Video durdu. Okey. Evet, şu an o buraya çıktı.
Atlıyorum. Allah rahmet eylesin.
Aa, elim gözüküyor. <laughs> Bir şey olur mu?
Olmaz olmaz olmaz. Arkadaşlar size çok kötü müzik dinleyeceğim. Arkadaşlar benim bir şeyim oldu benim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey. Bu kaç euro dolardı?
Aa, bunun bu 1 dolar. Bu kadar ucuz.
Evet. Yani arkadaşlar biliyorsun, unutmadınız mı?
Arkadaşlar
Şu an Amerika'dayız değil mi?
kanala abone olup like atmayı da ayrıca unutmayın.
Şimdi.
Atay, biz Amerika'dayız değil mi?
He?
Biz Amerika'dayız.
Aynen.
Arkadaşlar, biz Amerika'ya taşındık. Çünkü ofisi buraya yaptık. Çünkü böyle daha eğlenceli böyle. Çünkü bir grup var değil mi? XOTM.
Aynen. Aynen.
Neyse arkadaşlar, öyle bir grup var. Çünkü ben onlar sözleşme yaptım. Orada çok güzel şeyler var arkadaşlar. Onun yarın videosu gelecek. Arkadaşlar, Atarken yanında görüşürüz. Bye.
Hadi. Bay bay.